Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Neredeyim? Yeni evimdeyim. Size göstereyim biraz. Burayı kiraladım arkadaşlar. Şöyle bir küçük mutfağı var. Şöyle de bir yeri var. Şu anda da e, nasıl diyeyim size, dün gece geçtim buraya. Henüz bir şey yapamadım daha. Birkaç eşya falan alacağım da. Vallahi arkadaşlar şöyle diyeyim. Aslında bu video olmayacaktı yarına. Farklı bir video çekmiştim ben dışarıda falan. Çektim videoyu. Biraz önce aşağıda Metin abiyle oturuyorduk. Metin abinin sokağında bu ev. Metin abiyle oturuyorduk aşağıda. Dedim videoyu yükleyeyim. Yükledim videoyu. Abi bu gözlük var ya, Ray-Ban gözlük kameralı. O kafamdaydı, bu şekilde açık duruyordu. Onun Bluetooth'tan bağlanmış, ne olmuş? Video çöp oldu yani. Parça parça bir şey olmuş. Normalde dışarıyı falan gezmiştim. <laughs> Çekmiştim, etmiştim. Ama çöp oldu. Hiçbir şey belli olmuyor videoda. Ne ses, ne görüntü. Çok kötü. Yeşil yeşil çubuklar çıkıyor aralarda falan. O yüzden mecburiyetten yeni çekiyorum. Onu da ace, alel acele çekiyorum şu anda. Çünkü biraz önce bir yayın yaptım. Canlı yayın. Orada dedim ki insanlara e, yarın video yüklüyorum diye. Gerçi o yayın da çöpe gitti. Bugün hep aksilikler gidiyor ya. Yayında da Metin abinin oraya girmiştim. Televizyondan gelen dizi vardı televizyonda. O diziden sonra telif yedi yayın ya. Mecburen onu da sildik. Neyse dedim ki arkadaşlar ev tuttum. Bir ay en aşağı buradayım. Sao Paulo'dayım. Metin abinin sokağında bir yer tuttum. Neden buradayım? Çünkü resmi işlerimi halledemiyoruz. Ayın beşine kadar, e, ocağın beşine kadar burada her yer kapalı. Şimdi banka hesabı açmam lazım. Telefon hattı almam lazım. Adres beyanı yapmam lazım. Bunları yapmak için mecbur burada kalmam gerekiyor. E bir de Paraty'de şey bulamadım ya. Böyle güzel bir otel bulamadım. Artık yani parasında falan değil. Çok para isteseler bile verecek düzeye geldim. Bir yer olsun diye. Ama yer yok. Kimse yer vermiyor sezonda. Ee, Amerika'dayken ben konuşmuştum birkaç yerle. Ama hiçbirinin söyledikleri tutmadı ya. E, biliyorduk zaten böyle olacağını. O yüzden e, birkaç yer oldu yani. üç dört tane yerle konuşmuştuk. Çoğuna emlakçılar gelmedi. Çoğunu ben beğenmedim. Yani kötü. Ya ucuz yerler var. Ormanın içinde altı bin metrekare yeşil alanı var. dört tane odası var. Çadır kamping olarak kullanılabilir, edebilir ama ucuz da. bin dolar kirası.
Ama riskli işte. Yani o tayfaya hitap etmen lazım. O kamping yapacak tayfaya, yani hippie tarzı insanlara hitap etmen lazım. Ben de öyle biri değilim, öyle bir çevrem yok. O yüzden o da biraz riskli geldi bana. En uygun orasıydı, orayı da tutmadım. Yani öyle böyle sanki bu sezonu böyle geçireceğim gibi. O yüzden yani boş durmamak için bir şeyler yapmam lazım. Ne yapacağım? Zaten Amerika'da şu anda bir online satış yapıyoruz bizim Sinanlarla. Aynı online satış işini burada da yapacağım bir süre. Deneyeceğim iş değilse. Ee, Sao Paulo bunun için çok iyi. Çünkü merkezi her şeyi bulabiliyorsun. Paraty'de istediğin her şeyi bulamazsın. Online satışı bir deneyeceğim. Ee, ve küçük bir dükkan tutma niyetim var burada. Bulabilirsem o da yani. Çünkü ona da bakıyorum bir iki gündür o, o da yok abi. Yok yani. Çok içerilerde var, favelanın içerilerinde. Oralara da pek gitmek istemiyorum ama gene de bir bakacağım. Belki oralardan da tutabilirim. Valla kafada planlar bunlar. Ne olacak, ne bitecek? Ee, bu bir ay içinde belli olur. Sürekli sağ olun yazıyorsunuz. Özellikle YouTube'a geri dön diye. Ben zaten arkadaşlar e, videoda izlediyseniz geçici bir süre olduğunu söyledim. Bir on gün bir dinlenmek istedim yani. Kafamı dinlemek istedim biraz. İyi de geldi bana. Biraz da rahatlattı. Yeniden geri başladık. Yeniden geri devam edeceğiz. İşte bugün dediğim gibi canlı yayın yaptık ama telife takıldı. <laughs> Bundan sonra nasıl telife takılmadan canlı yayın yapacağım onu da bilmiyorum. Çünkü burada müzik çok fazla. Her yerde müzik var. Muhtemelen hep telife takılacağız. Ama bulacağız. Ona da bir çare bulacağız. Bakalım bir ayda belli olacak. Belki yeniden geri Paraty'ye dönerim bir ay sonra. Ya da buralarda takılırım. Ama bu sezon sanırım, ya hostel arayışım devam ediyor ama sanırım sezon sonunu bekleyeceğiz gibi ya. Bu arada boğazım şişti, sesim kısık. Ondan tuhaf geliyor olabilir. Yılbaşına, bugün yılbaşı gecesi bir de. Yılbaşına <coughs> hasta gireceğiz gibi gözüküyor ya. Havai fişek seslerini duyuyor musunuz? Bakın bu akşam gene on ikide burada saat on bir on iki olduğunda bir canlı yayın yapma niyetim var. Türkiye'de tabii sabah o zaman beş altı falan oluyor. Gelen olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum. Yapabilirsem yapacağım, yapamazsam da artık bir gün video, bir gün canlı yayın veya ikisi birden. Çünkü boş vaktim çok fazla var şu anda. Volkan'ı gönderdik. Sağ olsun bayağı bir on beş yirmi gün onunla gezdik. Gez, bayağı üç bin kilometreye yakın yol yaptık ya. Cabo Frio, Búzios, Paraty, Rio, Sao Paulo. Bayağı gezdik yani. Sağ olsun çok güzel bir dostluğu var. Çok iyi bir şekilde de bitirdik tatilimizi. İnşallah seneye yine burada olur. O zamana belki oteli açabilirsek çok daha rahat olacak her şey. Valla durumlar böyle arkadaşlar. Dediğim gibi video çok farklıydı <laughs> ama o videoyu mecburen kestik. Çünkü çok kötü. Ya böyle resmen böyle titriyor, görüntü titreyip duruyor çok aşırı derecede. Mecburen kestik abi. Şöyle <laughs> ışık kumandası var. Göstereyim size bir. Bir dakika. Bu ışık benim çok hoşuma gitti ya. Şöyle kumandası var. İstediğin her şeyi yapabiliyorsun. Bakalım. Renkleri değiştirebiliyorsun mesela. Bak sarı oldu. Üç renk yapabiliyormuşum. Ulan rezil etme beni kumandada. Şarjı mı bitti? Vallahi sarı kaldı galiba ya. Üstündeki vantilatörünü durdurabiliyorsun, hızlandırabiliyorsun kafana göre. Ama şu anda hiçbirini yapamıyorum. Daha alır almaz pili bitti galiba bunun. Neyse bir aşağı inelim. Metin abiyle mangal yapacağız. Ondan sonra da bu videoyu atarım zaten. Evet arkadaşlar, Metin Usta'nın yanındayız. Usta ne var yemekte?
Abi
Oh oh maşallah maşallah maşallah.
tuzlu et var abi.
<laughs> Güzel abi. Tuzlu et.
Tu, diyorlar ya Türkiye'de tuzlayarak.
Abi ya.
<laughs>
Gözünü seveyim ya.
Tuzsuz mu yesem diyorlar ya abi, biz de tuzladık yedik abi. Kaya tuzu var abi sadece bunda. Hiç ne karabiber, kırmızı biber, baharat kimya yok.
Kaya tuzu.
Sadece kaya tuzundan yiyoruz. Etin gerçek lezzetini alabiliyorsunuz böyle arkadaşlar. Hem de bak biz Türkiye'de özellikle de Gaziantep'liler nasıl Brezilya'da Bahiyalılar çok baharatlı yiyor. Biz de Gaziantep'te yiyorsak eskiden baharatın tamam faydalı olan yönleri var ama gerçek etin lezzeti sadece ve sadece ne nedin? Sadece kaya tuzundan alabilirsiniz.
Evet.
Size de tavsiyem gördüğünüz gibi her biri üç yüz gram gelen
Ben de sevmiyorum abi böyle ette sos mos hiç hoşuma gitmiyor ya.
daha lezzetli oluyor hocam. Etin gerçek lezzetini alıyorsun ya.
Ben tabii hiç sos mos katmayacaksın, sadece tuz.
Yok abi, hafiften bu dışında bir de yağ var baba. Bak görüyor musun? Çizgi gibi yağ var.
Evet.
Bu kendisini eti ıslak bırakıyor. Eti bir de yüzde seksen pişireceksin hocam. Şimdi Brezilya yüzde altmış falan pişiriyor da onda da o da çiğ de. Ya biz seksen doksan iyi oluyor hocam.
Aynen. Et dediğin pişmiş olacak.
Et pişecek oğlum.
<laughs>
Yani gördüğün gibi abi pişiyoruz.
Oo, çok güzel gözüküyor vallahi.
Et yiyeceğiz abi bugün.
Bugün yılbaşı abi.
Evet. Vallahi herkese afiyet olsun. Gelirseniz bekleriz arkadaşlar.
Kapımız açık.
Kapı açık. Göster abi. Kapı açık abi.
<laughs> Kapı açık abi burada. <laughs> Bugünlerde gelenler gidenler yok herhalde abi. Bir iki gün önce mi gelmişti? Almanlar gelmişti herhalde değil mi?
Abi yok ya, iyi geliyorlar yine artık gelmeye başladı. Özellikle de Avrupa'dan çok geliyorlar. Özellikle Almanya'dan yaşayan Türkler buraya çok rağbet ediyor.
Evet, favelayı görmek isteyen çok insan var ya.
Hatta bugün bir klimacı arkadaşımız aradı değil mi, gördün?
He, Türkiye'den.
Klimacı arıyorduk. İlk defa bir klimacı Türk bir arkadaşımız gelip yerleşecek buraya. Kapımız açık, ona göstereceğiz, yardımcı olmaya çalışacağız elimizden geldiği kadar. Ama bazı insanlar var abi, adam Türkiye'de hayatı boyunca hiç çalışmamış, hiçbir iş yapmamış. Ya bir meslek olsa, olsa belirli bir meslek olsa tamam diyeceğim. Abi Türk adam Türkiye'de çalışmamış, Brezilya'da nasıl çalışsın kardeşim? Adamın ehliyeti yok ki Uber yapabilsin abi.
Doğru söylüyorsun.
Yani bilmiyorum abi, yani bir iş yapıyorken iki üç kez düşünmek lazım arkadaşlar. Yani diyorum ya, yabancı ülke gerçekten zor. Gerçekten zor çünkü bir şey yapıyorsun, akraba yok, dost yok, hastaneye gidiyorsun teksin, geliyorsun teksin.
Evet.
Ne ziyaretçin var, ne misafirin var. Tamam, Türkiye'den biz darbe yemiş insanlarız, akrabalarına fazla yakın olmayan insanlarız ama herkes de benim gibi değil ki. Şimdi tüm akrabalar da her zaman da kötü olmuyor. Abi bizim misafirimiz geldi bak. Cüneyt Arkın'ımız geldi abi.
<laughs>
Abi bizim dostumuz burada hayvanlar abi.
Aynen. Ama ya, bu klimacı dili öğrenirse çabuk güzel iş yapar burada.
Abi bak diyorum, burada gerçek el sanatkarı yapabilen iş, her türlü iş para kazandırır. Arabayla ilgili aklına gelebilecek her şey yıkama hariç ama ha.
Araba yıkama hariç.
on tane bana yıkamalı yazın ya. Abi oraya gelsem yıkama yapsan. Abi git Türkiye'de yap abi, Türkiye'de daha çok yıkatıyorlar.
Çünkü basit iş.
Tabii.
Hemen onu yapalım.
Basit iş herkes yapıyor abicim.
Tabii.
Burada elli milyon insan var yani, işsiz var. elli milyon işsiz var abi. Sen ne yapacaksın yani yıkamacı bana? Ya adam saatlerce açıyor, konuşuyor. Dinlemesin de ayıp oluyor. Ya boş işler hacı abi. Yani iş yapın abi. Klimacılık yapın, araba tamirciliği yapın, boyacılığı yapın, şunu yapın, bunu yapın. Yani gel de burada kes.
Bir de Uber'i soran çok var abi ya.
Ya Uber şimdi herkes
Çok soruyorlar kazandırıyor mu kazandırıyor mu diye.
abi o da kolay değil esasında. Tehlikesi var mı? Var. Arabanın kasko yaptıracaksın. Normal kasko bin dolar ama arabanın Uber kasko yaptırırsan iki bin dolara yapıyorlar bak. iki bin dolara Uber yapıyor, e, kasko yapıyorlar. Araba kaskoları full burada arkadaşlar. iki bin dolar, seksen bin T L.
Tá sozinho?
Onu da e, üç takside faizsiz yapıyorlar.
Sua mãe viajou?
on iki taksit yaparsanız da çok cüzi bir şey koyuyorlar.
Ah, é? Ela foi passar Natal com a família?
Yani sonuç her türlü seksen iki bin dolar ediyor arkadaşlar.
Ah, não tem nem como, né?
Benim arabam da full kaskolu.
Trabalho, não tem nem como. Ah, é verdade, você não tá de férias.
E, o çok önemli. Çalınırsa bir telefonunuz çalınıyor.
Olha quem tá aí, ó.
Geçen gün bizim Japon arabası çalındı burada sen gelmeden bir hafta önce.
Evet, duydum.
Başka bir hırsız çetesi, başka bir hırsız çetesini arıyor.
Quebrou o coisa para ele passar?
O ona mal gönderiyor.
Quebrou o...
Ama te- tabletini vermedi yine.
Você tá brincando?
Bir tek tabletin içinden almışlar.
Tablet
Telefonu telefonu vermişler geri.
telefonu verdi. O da, da bize kalsın demişler yani akşam boş vermeyek diye.
<laughs> O kadar çaldık demiş yani.
Yani çoğu vermez yani bu ama telefon da gider.
Tabii.
O yüzden ucuz telefon kullanacaksın arabadan.
Bir de elektrikli olacak abi değil mi?
Abi elektrikli ya iyi para kazanmak istiyorsan teklif ya. Dün ne oldu biliyor musun? Ben yaptığımda üç kilometreye sekiz dolar aldım.
üç kilometre sekiz dolar.
Aa, güzel.
İyi para. üç kilometre kırk liraya.
Çok güzel. Çok güzel.
O da elektrik pro diye aldım yani elektrik cheese yazıyor. Yani elektrik çarpmış gibi oluyor böyle.
<laughs>
Sana piyan bingo veriyor. Sana ara sıra günde iki üç tane veriyor böyle. Yani kısa mesafeye.
Yakalarsan on numara ya.
Gente, eu não acredito que ele tirou o, o coisa.
Hı. Ele inteligente.
E aqui tinha uma rede que meu pai colocou, ele passou ainda.
Evet, burada şimdi gece on iki olunca bayağı bir gürültü, bayağı bir ses, havaya fişek atılacak arkadaşlar.
Usou a rede.
Evet, bugün yanacak burası.
Evet abi.
Muhtemelen yanacak yani.
Evet, pişiyor. Et çok güzel pişiyor. Ateş de güzel.
Evet, evet güzel de gözüküyor abi.
Evet abi, lokum gibi pişecek.
Ben seni şiş yapacağını zannediyordum. Sen bu şekilde yapmışsın.
Yok abi, şimdi bir komşumuz hasta.
He.
Her zaman bizi çağırır. Bugün bu ilk parti onun ait, ikinci parti bizim ait.
İyi.
Etimiz zaten sekiz kilo etimiz var abi, üç kişiyiz zaten.
İyi abi, çok güzel. <laughs> Oo, orada daha var mı? <laughs>
sekiz kilo etimiz var abicim. Sen, ben, bir de hanım var, başka kimse yok.
E tabi. Aynen öyle.
üç kişiye de sekiz kilo anca yeter abi.
Anca ya.
Evet. Etin ayrıca söyleyeyim, normalde et sekiz dolardı bu. Bu kontrafile en iyi arkadaşlar.
He.
sekiz dolardı. Bugün on iki dolar. Sadece bugüne özel ama.
Yılbaşı diye değil mi?
Sadece yılbaşı, ilk defa sadece yılbaşına burada eti geçiriyoruz. Sadece et ama.
Abi fırsatçılar her yerde aynı ya.
Fırsatçılar her yerde aynı abi.
Türkiye'de de mesela Ramazan'da her şeye Türkiye'de de Ramazan'da her şeye zam yapıyorlar.
Ama sadece bu, bu bir gün. Bir gün dün, dün kırk liraydı hocam. Bugün. Bugün çünkü çalışanlar çift mesai alıyor ya, ondan parasını falan vermek için.
Evet. He, he, he o konuda.
Tabii adamlar bugün ikramiye alıyorlar. on üç maaş alıyorlar. Ben bizim hanıma da on üç maaş veriyorum. Ama o ne yapıyor?
Yıl sonunda çift maaş veriyor değil mi?
Tabii ben o hanım da şimdi gidiyor bakıcıya veriyor ama bak o da cebine koymuyor.
Hmm.
Maaşını alıyor yüzde seksenini annesine babasına ve bakıcıya veriyor. Allah var yani.
E, mecburen abi ne yapsın?
Kadın bak elli yaşında hala aslan gibi çalışıyor valla.
Helal olsun.
Yani ben ben eşek gibi çalışıyorum, aslan gibi çalışıyorum.
Doğru söylüyorsun abi.
Yani tatile de gitmedik. Dinlenelim dedik. Tatil de yoruyor abi bir yerden sonra.
Evet, sen bu sene tatile gitmedin.
İlk defa gitmedim. Neden gitmedim? Abi yoruluyorsun. Abi şimdi oturuyoruz. Ara sıra da Uber yapıyorum. E, ay- ayağım açılsın diye yani. Bir uyuyayım diye. Yorulmayınca da uyuyamıyorsun bu sert.
Doğru söylüyorsun.
İyi oluyor. Yani tatilde bazen vallahi yoruyor. Şuraya giden yoruyor. Sıcak hava yoruyor.
Aynen biz
Zaten burası kırk derecede yanıyor. Yukarı taraflar elli elli beş dereceyi bulmuş.
biz Volkan'la gezdik işte. Harbiden yoruluyorsun ya.
Abi vallahi yoruyorsun ama.
Harbi yoruluyorsun yani.
Yani gezmek bir yandan iyi bir şey değil. Gördüğün şeyi tekrar neyini göreceksin hocam?
Doğru, sen gördün.
E, üç yüz kez gördük. Yani sen Volkan abi gezdin ama vallahi halimize memnunuz abi.
Tabii. İyi oldu ya, biz güzel gezdik.
Çok şükür.
Bayağı iki bin beş yüz üç bin kilometre yol yapmışız. Rio, Cabo Frio, Buzios, Sao Paulo, Rio.
Espírito Santo Buzios.
Her tarafı gezdik.
El diálogo acá, dois mil e quinhentos kilometragem mandando.
İyi geldi.
Quem?
Eles, como amigo turco.
Hum.
Evet arkadaşlar, yılbaşı gecesine bekleriz.
Aynen. Evet abi.
Görüşmek üzere.
Yılbaşını kutluyoruz herkesin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.